Efendim, istatistiklere göre kredi kartlarında iftara artık saatler kala patlama yaşanıyor. Uzmanlara göre açken yaptığımız alışverişin durdurulamaz bir tarafı var. Öyle mi sizce de? Açlık hissi bilinçsiz alışverişi görülen o ki tetikliyor. Market arabaları ihtiyacımız olmayan o ürünlerle dolup dolup taşıyor. Ve işte Ramazan'da cebinizi belki de biraz koruyabilecek bazı alışveriş tüyoları efendim ekranlarda.
Aç olursanız çok alışveriş yapıyorsunuz. Bir de müzik de koyuyorlar. Ha babam alıyorsun. Ondan sonra da ay sonu gelince açılıyorsun. <laughs>
Şimdi biz Ramazan ayında bir şeyler yemediğimizde, içmediğimizde ilkel beynimiz tetikleniyor.
Alacağız mecbur, ne yapacağız? Boğaz durmuyor ki.
Boğaz durmayınca da fatura kabarıyor. Oruçluyken yapılan market alışverişi liste dışı birçok ürünü bilinçsizce satın aldırıyor.
En temel dürtümüz karnını doyur ve hayatta kalmaya devam et felsefesi üzerine devam eder.
Ramazan ayının başlamasıyla birlikte alışveriş merkezleri iftar ve sahur alışverişi yapan vatandaşlarla doldu. Ancak uzmanlar uyarıyor. Oruçluyken alışveriş yapmayın.
Ve diyor ki şu anda açsın ve avlanman gerekiyor.
Ben açken alışveriş yapmak istemiyorum.
Neden?
Çünkü gözüm doymuyor.
Açlık hissi karar verme davranışlarını etkileyerek daha çok alışveriş yapmamıza sebep oluyor. Bu durumun olumsuz sonuçları hem cüzdanlara hem de kişilerin psikolojilerine yansıyor.
Dürtüsel davranışla bunu yapıyorsak, dürtüsel düşünmeden acelece eğer karar verip alıyorsak bu sağlıklı olmayabilir. Çünkü ihtiyacımızdan daha fazlasını almaya neden olur.
Ben açken alışveriş yapmak istemiyorum.
Neden?
Çünkü gözüm doymuyor. O zaman da ay- ayağımı yorganıma göre uzatamıyorum. O yüzden çocuklarıma da derim karnınızı doyurun, alışverişe öyle gidin diye.
Özellikle iftar saatine yakın saatlerde kredi kartı kullanma oranlarında patlama yaşanıyor. Marketlerdeki bu görüntülerde araştırmaları doğrular nitelikte.
Kişide sınır problemi var diyebiliriz. Bu noktada psikolojik destek almalarını önerebiliriz.
Oruçluyken yaşanılan açlık hissi gereksiz veya ihtiyaç fazlası ürünleri satın alma eğilimini arttırıyor. Bunun yanında tok karna ve alışveriş listesine göre satın alınan ürünler ise kontrollü harcamaya olanak sağlıyor.
Hem psikolojiyi hem de bütçeyi korumak isteyenlerin alışverişlerini listeyle iftar sonlarına bırakmaları tavsiye ediliyor.
Planlı gelirim, alacaklarımı alırım, başka şeye bakmadan giderim kandırmasınlar beni diye.